Arkadaşlar merhaba. Bugün sizle yatay çekilmiş bir videoyu dikey hale döndürmeyi anlatacağım. Aracı bir program kullanarak. Şimdi masa üstümüzde bir videomuz var. Videonun içine bakalım. Videomuz tam ekran olarak yatay çekilmiş bir video. Şimdi bunu dikey olarak hazırlamamız gerekiyor. Bazı shorts videolarında işte Instagram'da, YouTube'da, Facebook'ta dikey olarak video paylaşmak istediğimizde program hata verebiliyor. Bunun için de videomuzu dikey olarak çevirmemiz gerekiyor. Şimdi şöyle bir Google'a gelip yatay videoyu dikey çevirme yaptığımızda birkaç tane aracı program karşımıza çıkacaktır. İşte Canva, CapCut gibi yapay zeka kullanan bazı siteler var ama bunlar birebir çalışmıyor ve sıkıntı çıkarabiliyor bize. O yüzden ben bu aracı programları değil de Kdenlive programını kullanarak size göstermeye çalışacağım. Bu Kdenlive programı video düzenleme programıdır ve ücretsizdir. İçerisinde birçok çeşitli düzenlemeler de yapılabiliyor. Şimdi buradan indirmeye basarsak karşımıza indirme sayfası çıkıyor ve 3 tane versiyon var. Size uygun hangisi ise bunu indirip kullanabilirsiniz. Şimdi videonun içine geçelim. Bu videomuzu yataydan dikeye nasıl çevireceğiz? İlk önce programımızı açalım. Kdenlive'ı. Şimdi burada dil İngilizce olarak çıkıyor ama buradan Settings'e tıklayıp alt tarafta Configure Language. Buradan dilimizi Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ben yabancı dil olarak devam edeceğim. Şimdi burada hangi videomuzu döndürmek istiyorsak alıp bu taraf kütüphane arkadaşlar. Bu proje alanımız. Kütüphanemizin içine bırakmamız gerekiyor bunu. Alıp buradan kütüphanemizin içine atıyoruz. Bize küçük bir uyarı veriyor. Videonun transcode uyuşma sorunu var diyor. Problem değil. Windows versiyonlarında bunları yapmıyor. Linux'ta yapıyor. Video transkodunu kullan diyoruz. Sağ seçenekte tıklıyoruz. Tekrardan tam ekran haline getireyim. Şimdi bu proje alanındansa tekrardan bunu alıp video kanalının içine atmamız lazım. V1 ya da V2'ye atarsanız bir problem olmayacaktır. Şimdi attıktan sonra zaten sahnemizde videomuzun karşılığını görüyoruz. Şimdi yataydan dikeye çevirmek istediğimiz için şuradan küçük bir ayar yapmamız lazım. Proje alanına geliyoruz. Daha sonra proje ayarları, Project Settings. Videonun çözünürlük ayarları var burada. Biz birazcık aşağı indiriyoruz. Custom, yani özelleştirilmiş. Aşağısındaki tike bastım ve biraz daha aşağıya doğru indirdim.
En altta iki tane seçenek karşılıyor bizi. Dikey 30 FPS ve dikey 60 FPS. Siz videonuzun FPS ayarına göre bunu yapabilirsiniz. Ben çok yüksek FPS'te kullanmayacağım. 30 FPS bizim için yeterlidir. Vertical 30 FPS'i kullanıyoruz. OK yazan yere tıklıyoruz ve şöyle bir uyarı çıkıyor karşımıza. Videonuz etkilenecektir. Bütün ayarları yapmak istiyor musunuz diye. Continue yaptıktan sonra devam edelim. Karşımıza bir uyarı daha geliyor. Bu projeyi kaydetmeniz gerekiyor diye. Kaydedelim, save yapalım. Daha önce kaydettiğim videolar burada mesela. Tekrardan bir kaydediyorum. Örnek video diyelim bunun adına. Save yaptık. Tamam. Şimdi fark ettiyseniz demin burada yatay bir video vardı. Şimdi cep telefonunda izlediğimiz videolar gibi dikey hale çevrildi. Şimdi başlatalım videomuzu. Gördüğünüz gibi videomuz dikey hale çevrildi. Tabi birebir bir çevirme yapmayacaktır. Böyle aslında çerçeve içine alma işlemi yapacaktır. Bunun biraz daha yakınlaştırmak istiyorsak da ekstra bir ayar yapmamız gerekiyor. Şimdi şurada videomuzun üstüne geldikten sonra sağ tık yapıyoruz. Efekt ekle, Insert an Effect bölümüne tıklıyoruz ve alt tarafta dönüştür, Transform yazan yere tıklıyoruz. Şimdi burada videomuzu zaten kırmızı çerçeve içerisine aldım. Bizim yapmak istediğimiz burada size'ını birazcık büyütmek. Yani boyutunu farenin tekerleğini kullanarak büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ben farenin tekerleğini kullanıyorum şu an. Boyutunu %200'de bırakmak istiyorum. 200 yaptım boyutunu ve tam ortada bulunan kırmızı bir işaret var bakın. Bunu da alıp rotasyon deniyor galiba. Rotation'ını şöyle tam ortalı bir şekilde bırakacağım. Şimdi tekrardan bir çalıştıralım videomuzu. Dikey hale birazcık daha dönmüş oldu. Yani burada yaptığımız aslında videoyu dikey bir çerçeve içine almak, daha sonra da yakınlaştırmak. Çünkü aksi halde birebir yataydan dikeye döndürme işlemi yapılmıyor. Video yatay çekildiği için. Bu şekilde videomuzu güzel bir hale getirdik arkadaşlar. Sonra yaptığımız ayarları da buradan kaydedebiliriz. Center'ı düzenlemeyi unutmayalım. Bu center işlemi videomuzun ne tarafını merkez alacak onu gösteriyor. Tam şöyle ortalı bir şekilde bırakırsak daha güzel bir görüntü alacaksın. Şimdi buradan son işlemimizi de kaydet yapalım. Pardon, özür diliyorum. Buradan değildi. Videomuzu şuradan proje, render, yani dışarıya aktar aslında bu seçeneğin ismi.
Render yaptık. MP4 mü? İşte hangi çözünürlükte seçecekseniz, kullanmak istiyorsanız bu şekilde kaydedebilirsiniz. Şöyle MP4'ü seçip Render to File, dosyaya çıkar olarak seçiyoruz ve dosyamız kaydedilmeye başlanıyor. Bu videomuz da bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.